Kahhar ve aziz olan Allah'ın adıyla. Dün akşam Akçaabat Akcami yanında burada su, simit ve hurmadan oluşan bir iftar yapmayı planlamıştık. Dünyanın pek çok bölgesinde yaşanan acılara, dertlere, yokluğa, yoksulluğa ve açlığa dikkat çekmek istedik. Yaşadıkları ortamlarında her türlü nimete sahip olan insanları rahatsız etmekti belki de gayemiz. Ey insanlar! Siz ne kadar görmezden duymazdan gelseniz de bu iftarda yediğimiz yiyecekleri, suyu, simiti, hurmayı dahi bulamayan on milyonlar, on milyonlarca insanın olduğunu hatırlatalım dedik. Günlük geliri bir Türk lirası civarında olan milyonları düşünmelerini arzu ediyorduk. Çünkü İ H H olarak dünyanın neresinde olursa olsun mağdur ve mazlum insanlarla beraber olmayı, onların dertleriyle dertlenmeyi hedef edinmiştik. Emperyal güçler tarafından kendi çıkarları için çizdikleri sınırları kafamızda da çizmeyi kabul edemezdik. Ve şuna inanıyorduk. Nerede bir zulüm varsa, nerede bir yetim ağlıyorsa, nerede haksız yere akıtılan bir damla kan, bir damla gözyaşı varsa bu hep bizim orada olmadığımızdandır. Bu sebeple coğrafi sınırlara rağmen mezhepleri, dilleri, deri renkleri ve hatta inançları farklı olsa da hem ülkemizde hem de dünyada yirmi bir yıldır mağdur ve muhtaç insanların yanında olduk gücümüz yettiğince. Elbette Filistin'de, Suriye'de, Bosna'da, Çeçenistan'da, Arakan'da, Doğu Türkistan'da ve benzeri pek çok İslam beldesine vardık. Ama ilgi alanımız ne sadece Türkiye'ydi ve ne de sadece Müslümanlar. Tek ölçü insanların mağdur ve muhtaç olmasıydı. Bu sebeple Tayland'daki selde de vardık, Japonya depreminde de. Haiti'ye Kızılay'dan önce ulaşan da bizdik. Bu gerçekleri anlatmak, İ H H'nın Trabzon, Türkiye ve dünyadaki çalışmalarından bahsetmek ve üstte bahsettiğim gerekçelerle su, simit ve hurmadan oluşan bir iftar planlamıştık Akçaabat'ta. Ne Türkiye'de yapılan ilk su, simit ve hurma iftarıydı bu, ne de Trabzon'da ilkti. Son üç yılda Türkiye'nin pek çok il ve ilçesinde yapıldı bu iş. Biz de geçen iki Ramazan'da Meydan Parkı'nda su, simit ve hurma iftarlarını yaptık. Bu yıl Akçaabat'ın da aralarında bulunduğu dört yerde yapmayı planlamıştık. Bu amaçla arkadaşlarımız Cuma günü Akçaabat Belediye Başkan Yardımcısına gidip durumu anlatmış ve sözel olarak izin almışlar. Dilekçe verelim mi diye sorduklarında gerek yok ama yine de verin denmiş. Dilekçe verilmiş, aynı başkan yardımcısı imzalayıp zabıtaya havale etmiş. Dün söylenen yerde, yani burada standımız kurulduktan sonra defalarca zabıta memurları tarafından taciz edildik. İzin veren ve dilekçeyi onaylayan başkan yardımcısını telefonla arayıp taciz edildiğimizi söyledik. Olur mu öyle şey? Ben hemen hallederim demesine rağmen tacizler artmış ve saat on beş civarında standımız zabıta tarafından ipleri kesilerek dağıtılmıştır. Akçaabat Encümeni'nden bir kişi, Trabzon AK Parti İl Başkanı ve olayın muhatabı başkan yardımcısıyla ben bizzat görüştüm. Bu yapılanın ümmet adına çalışan bir kurumun ümmet adına yaptığı bir faaliyeti engelleme olduğunu söyledim.
Sözlü izin verdiğini ve yazılı dilekçemizi de onaylayıp zabıtaya havale ettiğini hatırlattık. Karşılıklı konuştuk. Ortada fiili bir durum olduğunu, ümmet için yaptığımız bir faaliyetin engellediğini ve bundan dolayı kendisini Allah'a havale ettiğimizi söyledim. Önceki konuşma ve imzasına bulunduğu dilekçe hiç yokmuş gibi izin almadığımızı söyledi. Standınızda ne olduğunu bilmiyorum dedi. Ben de herhalde molotof kokteyli, el bombaları, kaleşnikov, roket atar falan olur İ H H standında. Tanıtım standımızda yıkmak, tanıtım standımızda yıkmak haklısınız dedim.
Standımızda bunlar vardı.
Standımızda olan şeyler bunlardır.
Broşürler dışında standımızda herhangi bir şey yok.
Kendisi de bunları biliyordu. Kendisine verilmişti. Yaptığımızın kanunsuz olduğunu söyledi. Ben de izin verdiğini, dilekçeyi imzaladığını tekrar söyledim. Yazılı cevap gelmeden açamazsınız dedi. Yaptığımız bunca kanunsuz iş için lütfen resmi işlem başlatın. Gerekli para ve idari cezayı verin dedim. Ayrıntıları uzun olan konuşmalardan sonra kendisine zabıtasını aşamayan bir görüntü verdiğini ve kendisini Allah'a havale ettiğimi tekrar söyleyip çıktım. Olayı uzatmaya gerek yok. Amacımız kişileri ve kurumları karalamak değil. Müzikli, danslı eğlencelere her türlü kolaylığı sağlayan fakat su simit hurma iftarına, su simit hurma iftarına tahammül edemeyen, resmi olarak kendisine bağlı memuruna söz geçiremeyen pısırık, sünepe, özür dileyici tavra sahip mantığı kınamaktır amacımız. Gazeteci yazar Adem Özköse'nin dediği gibi, bazıları istiyorlar ki yanlışa ses çıkarmayalım. Eğer yanlış yapanlar içeridense mutlaka susalım. Fakat Kur'an bizden her ne olursa olsun adaletten, haktan yana olmamızı emrediyor. Bazıları için tuttukları parti, grup, lider, hoca efendi hiç hata yapmaz. Onlar kutsaldır, masumdur. O partileri, grupları, cemaatleri, liderleri en ufak eleştirenler ise kötü, hain, münafık satılmıştır. Bizim için ise parti, grup, lider önemli değildir. Bizim için hakkın, doğrunun, adaletin yanında olmak, kimden gelirse gelsin zulmet karşı tavır almak önemlidir. Biz de diyoruz ki bize karşı yapılan bu iş haksızlıktır ve haksızlığa karşı tepkimizi ortaya koyuyoruz. Bu olayın yaşanmasına sebep olan kişi, kurum ve zihniyetleri inandığımız bütün değerler adına kınıyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın çok önemli gündem maddeleri varken, yapacak ve konuşacak o kadar çok şey varken bu duruma sebep olanlara protesto ediyoruz. Daha dün sabah Bosna'dan geldik. E İ T, Uluslararası Doktorlar Birliği ve Trabzon İ H H tarafından düzenlenen programa katılan kırk bir kişinin yirmi altısı Trabzonluydu. Bosna Hersek'te Bayrampaşa ve Güngören belediyelerin iftarlarına şahit olduk. Davet edildiğimiz Güngören Belediyesi'nin Gorazde'deki iftarına programımız uymadığı için katılamadık. Bayrampaşa Belediyesi'nin Saraybosna'daki iftarına bizzat Bayrampaşa Belediye Başkanı tarafından davet edilip kırk bir kişiyle beraber protokol masalarında iftar yaptık. Visoko Belediye Başkanı ile yaklaşık bir saat süren ortak basın açıklaması yaptık.
Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Balkanlarda üç ülkede ortak sünnet programı yapalım teklifi aldık. Tüm bunlardan sonra geldiğimiz ilk gün Trabzon'da yaşadığımız olaya bakın. Şaka gibi. Biz Müslümanlar olarak şuna inanıyoruz. İnsanlar yaptığı her işten ve söylediği her sözden sorumludur. Yapması gerekirken yapmadığı işlerden ve söylemesi gerekirken söylemediği sözlerden de sorumludur. Tüm bunlardan sonra hem AK Parti İl Başkanı'na hem de AK Partili Akçaabat Belediyesi'nin İmam Hatip mezunu başkan yardımcısını inşallah çarşamba günü yani yarın C H P'li belediye Maçka'da yapacağımız su, simit ve hurma iftarına davet ettim. Şimdi huzurlarınızda tekrar yarın Maçka'da yapacağımız iftara kendilerini ve Akçaabat Belediye Başkanı'nı ve idarecilerini tekrar davet ediyorum. Sözlerimizi Yüce Rabbimizin gönderdiği kitap olan Kur'an-ı Kerim'den iki ayette bitirirken destek amaçlı olarak buraya gelen herkese ve basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ancak Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. İbrahim Suresi kırk ikinci ayet. İçimizdeki bir takım, bir takım beyinsizlerin yaptıklarından ötürü bizi helak edecek misin Allah'ım? Araf Suresi yüz elli beşinci ayet. Bu açıklamayı Trabzon İ H Başkanı olarak Murat Kadir Topçu olarak ben yaptım. Bu açıklamadan iki tane elimizde var. Size